Yani 10 kez ihtar ettiğini, orada
İkaz etmesine rağmen.
ikaz etmesine rağmen kimliklerini açıklamadıklarını ya da işte cevap alamadıkları ortaya çıkarsa acaba Putin ne yapacak? En çok da onu merak ediyorum ama İslam Bey, siz ne düşünüyorsunuz? Rusya'nın tavrı ne kadar doğru?
Şimdi Rusya konusu
Oradaki Türkleri biliyorsunuz, onlar da hakikaten...
sonuçta Serpin Hanım, orada bir yol soydaşlarımız var. Çoluk çocuk bunlar katlediliyor. Olayın bir insani boyutu var. Bir de devletçil yönü var. Devletçil yönü tabii ki taktiksel olarak bugün böyle konuşursunuz. Yarın
Yok, Suriye için söylemiyorum, Rusya adına söylüyorum.
şartlar ne gerekiyorsa onu söyleyebilirsiniz. Ama sonuç itibariyle baktığınız zaman sizin hava sahalarınızı ihlal eden bir devlet karşınızda kim olursa olsun. Bunun saniyesi de hiç önemli değil. Çünkü burada daha önce de yapmış olduğu Rusya'nın bir adımı var. Bu adımdan sonra Rusya kendisi söyledi. Daha önce de ihlal etmiştik, özür diledik. Fakat bu her zaman ihlal edeceğiniz anlamına gelmiyor. Zaten sizin soydaşlarınız bir noktada katlediliyor ve beraberindeki sizin muhatap olduğunuz ülke onları katleden ülke. Zaten bu uçak düşürülme hadisesinden önce zaten bir kendi aralarında diyalog bozukluğu zaten vardı Türkiye ile Rusya arasında.
Hep bir gergindi ama uzun zamandır, yani yıllardır zaten bir gerginlik vardı.
Gergindi. Bu işin bahanesi oldu. Gel gelelim kara kutu olayına. Yani kara kutu dediğin olay zaten Putin.
Hayır, çıkarsa ne olacak? Putin
Putin kendi ağzıyla zaten cevabı söyledi. Benim Türkiye'ye bakış açım değişmeyecek. Bu cevabı zaten kendisi kullandı. Bu ne demek oluyor? Ben uçağım düşürüldü.
Ambargo devam edecek yani.
Ben Türkiye'ye karşı düşmanca bakımım. Sırtımdan hançerlendi sonuçta. O düşünceyle baktığı için ben hançeri yemiş bir ülke modunda bakmaya devam edeceğim diye söylemlerine devam etti. Bu ekonomik anlamda Türkiye'yi çok zor duruma sokacak mı? Bana göre hayır. Burada aslında çıkarılması gereken önemli dersler de var ekonomik anlamda. Sizin cebinizdeki parayla yapılan bir ticaretten bahsediyoruz. Yani bugün Rusya'dan doğalgaz alıyorsunuz, yaş sebze meyve ihracatı yapıyorsunuz vesaire.
Nasıl yani, biz etkilenmeyecek miyiz bundan? Oldukça etkili.
Hayır, kesinlikle.
Yani gazımızı keserse ne yapacak şimdi?
Hayır, gazımız yani diğer tarafta Katar gibi bir tercihiniz var.
Birkaç tane ülkeyle görüşüyor ama
Kendileri açıklama yapıyor. İstediğiniz kadar vereyim diyor. Azerbaycan çıktı, açıklama yapıyor. İstediğiniz kadar vereyim diyor. Hatta rakam da söyledi, %40 düşüğüne vereyim diyor. Yani alternatifiniz var.
%40 ama %12'mizi karşılıyor Azerbaycan.
Ama biz de şu anda
%18 İran karşılıyor ki şu anda İran'la Rusya zaten paralel gidiyorlar.
Serpil Hanım, şunu unutmayalım. Sizin parayla satın aldığınız hiçbir şeyin karşılığı asla olmaz diye bir şey yok. Paranız varsa her şey var.
Muhakkak ama şu kış döneminde bu ivedi süreçte hemen yani Tacikistan'a gidiyordu bugün galiba bildiğim kadarıyla.
Bu ivedi süreçte alternatifiniz, evet.
Orada da yine doğalgazla ilgili bir sıcak görüşme yapacaktı başbakan.
Benim için ülkeler hiçbir zaman ismi, adı hiçbir zaman önemli değil. Kim olursa olsun. Ben şu anda Türkiye topraklarının, Türkiye ekonomisi üzerinden düşündüğüm zaman Türkiye'nin yeterli miktarda Yıl boyunca alabileceği doğalgaz parası var mı yok mu, ben ona bakarım. Cebinizde paranız var mı? Var. Ondan sonraki süreçlerde
İslam Bey, paranızın olmasa yetmez. Şimdi Katar'dan alacağız diyoruz. Peki Katar'dan alabilmemiz için boru hattının yapılmış olması gerekir. Boru hattının yapılması da en az bir sene sürer. Yani şimdi boru sadece LNG olarak alamazsınız. Yani onu gemilerle taşıyamazsınız.
ama hocam pardon. Burada şimdi İran var, Katar var, Azerbaycan var.
Bakın.
Yani buradan almış olduğunuz şu anda Türkiye yetiyor.
Yani onlar İran ve hayır yeter mi?
Rakamsal olarak baktığınız zaman yetiyor.
Yani İran'dan ve Azerbaycan'dan aldığımızın toplamı %20.
Ama hocam tamam.
Evet, %20 ama Rusya'dan
%20, %80,
Tamam, hesaplayalım hocam.
aldığımız %54.
%20, %20.
%20 o kadar.
Tamam hocam.
Evet.
Şu anda stok.
LNG, bu işin stoku olmaz. LNG'nin şeyi de yani şeyde 8 milyar metreküp. Şey %8 pardon. %8 bile değil zannedersem.
Tamam hocam.
Siz biraz önce açıkladınız onu.
Evet.
Kaç? %8 mi oradaki şeyin? Yani Cezayir ve Nijerya'nın payı.
Hangisi hocam? Ha,
Rezervi olarak soruyor hocam.
rezerv olarak değil.
Rezerv olarak değil, ithalatımız olarak söylüyorum.
Hayır, hayır. İthalatımız olarak söylüyor.
Ama ithalatla şu anda bu ithalat rakamları şu an bu ay için geçerli değil ki.
Hemen bakalım.
Bu ay yani son bir ayda gelişen olaylar bunlar.
Burada. Yani Rusya'dan %54, İran'da %18, evet,
4, 5, bak ben 8 dedim, yanlış söylemişim.
Evet.
Cezayir'de 8,5, Nijerya'da
Yani 5, 5, 5, 5,5.
Evet.
2,8.
%5,5'unu alıyoruz.
Yani bunu bizim hani çok ivedi bir şekilde karşılamamız, alternatif pazarlar bulmamız tabii ki çok şey değil.
Ama şu anda alternatif pazarımız var zaten.
İşte alacağımız oradaki
Bakın alternatif pazarımız var demek de
Hacim ama
doğal gazımız şu anda.
yetmiyor.
hacim olarak da onlar taahhüt ediyor yani.
Yetmiyor.
Kendi ülkeleri taahhüt ediyor. Türkiye taahhüt ediyorlar.
İşte hocam da diyor ki bunlar bir yıllık bir zamanla olabilecek şeyler demek istiyor ama
Bakın yani Katar'dan doğal gaz gelebilmesi için iki tane alternatif var.
keşke gelse. Keşke.
Ya onu LNG haline getireceksiniz, sıvılaştıracaksınız veya normal gaz olarak boru hatlarından taşıyacaksınız. Bu boru hattınız yok ortada.
Hocam ben rakamsal olarak onu bugün getirmedim ama size mail atacağım ben.
Dolayısıyla
Rakamsal olarak şu anda bu kış Türkiye'nin doğalgaz tüketimiyle ilgili diğer,
işte burada var. Onu verir misiniz bir dakika şeyde?
Tabii hangisini istiyorsunuz hocam?
Burada var. Şunu tüketilmiş.
Bunu.
İşte yani bir şey getirmenize gerek yok.
Doğalgaz ithalatımız burada.
İşte doğalgaz tüketimimiz bu.
evet.
Evet.
%55'ini Rusya'dan alıyoruz.
Evet.
Ben bunun son mailini size atacağım. Çünkü daha dün Sayın Mehmet Şimşek Bakanımızın da açıklamış olduğu rakamlar vardı. Onu ben getirmedim.
İşte onlar zaten.
İşte bunlar.
Onu da mail atacağım.
Bunlar.
Bunlar değil. Bunlar değil Serpil Hanım.
Bunlar bakın yani bunlar doğru rakamlar.
Değil. Yani şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum.
Bunlar doğru rakamlar.
Bu bizim konuştuğumuz Rusya hadisesi ve doğalgaz krizi özellikle çok kriz havasında konuşulması bile bana göre hoş değil.
Hı hı.
Çünkü sizin Türkiye imkanınız doğrultusunda evet.
Biz olasılıktan bahsediyoruz zaten. Yani ya keserse diye bahsediyoruz.
Ama şu anda bu bir aylık süreç içerisindeki rakamlar değil yani bunlar.
Bir aylık değil bu, yıllık zaten.
Bunlar yıllık rakamlar.
Evet.
Bunlar yıllık.
Şu bir aylık rakamları ben size mail
Aylık değil bunlar.
Bunlar yıllık rakamlar.
atacağım. Evet.
Türkiye'nin de yıllık rakamları bunlar.
Yıllık rakamları bunlar.
Evet. Biz bir aylık süreci konuşmamız bence biraz daha
Yani işte bakın Cezayir'den İsrail'den alabileceğimiz,
Yok, kış bir aydan süreç değil ya, hani biz yıllık almış olduğumuz, eğer gazımızı keserse diye söylüyoruz zaten.
Aha. İşte
Eğer keserse %54'ü karşılayabileceğimiz pazarlar bakmaya çalışıyoruz ya, onu demek istiyorum yani.
şimdi yani diğer ülkelerden eğer LNG olarak
dün yapılan toplantıda da Serpil Hanım, Sayın Mehmet Şimşek'in de vermiş olduğu rakamlar var.
Hı hı. Hı hı.
Yani diyor ki bu yıl olay ki bir doğalgaz kesiminde diyor, sizin tüketimle alakalı rakamları dün verdi. Onu da ben size gerçi mail atacağım. Şimdi ezberimde olmadığı için söylemiyorum ama sonuç itibariyle baktığınız zaman da Türkiye'nin böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmadığını söyleyebilirim.
Hı hı. Şöyle, bizim zaten bir aylık bir rezervimiz var
yani
Evet.
doğalgazda. Zaten o bizim cebimizde.
Evet.
Biz onu demiyoruz. Yani yıllık bazda bundan sonraki o pazardan alacağımız o %54'lük, %55'lik pazara alternatif bakmaya devam ediyoruz.
Evet.
Tabii ithalat yapmış olduğumuz yaş meyvede, sebzede, deri ürünlerinde, otomotivde Rusya'da alternatiflerini aramaya başladı.
Aslında şöyle de konuşmak lazım.
Yani biz nasıl arıyorsak onlar da aramaya başladı.
Yeniden harita düzenlendiği için, dünyadaki sistem değiştiği için pazarlar da el değiştiriyor. Yani kişiler de el değiştiriyor.
Hı hı.
Bu gayet normal. O yüzden Rusya kendine başka bir ticari ortak arayış içerisinde olacak.
İşte onu demek istiyorum ben de.
Biz kendi zaten içimizde şu anda Türkiye'nin haklılık boyutunda, yani Türkiye elindeki kozları gösterdi.
Tabii. Hı hı.
Dedi ki ben NATO'da bütün komşu ülkelerine de bu durumu anlattı. İhlal noktasındaki haklılık derecesini zaten dünya kamuoyu Türkiye'nin yanında. Bu jeopolitik anlamda. Fakat bununla birlikte zaten Türkiye haksız bir konumda olsaydı diğer ülkeler kalkıp ben sizin enerji sektöründeki eksinizi bir an önce yerine getirin taahhütlerinde zaten bulunmazlardı.
Hı hı.
Ki az önce de cümlemin başında dedim ki burada ekonomik anlamda çıkarmamız gereken ciddi dersler de var.
Hı hı.
İşte dışa bağımlılığımız, sanayimiz, gıda sektöründeki yaptığımız ülkelerle diyalogumuz vesaire. Bunların hepsinden ders çıkaracağımız bir süreçteyiz şu anda.
bakın petrol ve doğalgazın pozisyonu çok ayrı. Türkiye bunu kendisi üretemediğine göre kendisinin üretimi işte 3 milyar pardon 3 milyon ton olarak söyleyelim, Türkiye içeriden şey yapar ama 30 milyon ton kullanır petrolü. Yani onun için bunu dışarıdan ithal etmek zorundayız. Ha Rusya'dan olmaz, başka bir yerden olur ama bu bir zaman içinde olur.
Evet.
Şimdi bizim konuşmaya çalıştığımız şey, eğer bu sene şimdi keserse, bu olay bir olaydan bahsediyoruz, bir uçak orada.
Adam normal değil çünkü bir anda tak gelir keser yani.
Yani keserse ne yaparız?
Yani geçen hafta İran da yapmıştı bunu.
<laughs> Yani evet.
Yani keserse
Geçen hafta İran da yapmıştı bunu.
Ama İran dedi ki ben dedi bir şey oldu, teknik bir sorun oldu dedi.
İran arttırmam dedi. Hayır, İran kesmedi, arttırmam dedi.
Bu sadece yapılan jeopolitik anlamda bir koz.
Ha.
Yani herkes birbiriyle şu anda bir
Belki de şu anda evet.
İran yani
imkan doğrultusunda oyun oynuyor.
Aha.
benim imkanım yok.
Çünkü şöyle düşünün yani ki sizin ülkeler arasındaki siyasi düşünceniz ne olursa olsun.
Benim imkanım yok. Benim imkanım olmadığı için arttıramam dedi.
Birisi Müslümanı sever, birisi sevmez vesaire vesaire. Yani ülkelerin bakış açısını konuşalım burada. Fakat iş paraya geldiği zaman, iş ticarete geldiği zaman bugün öyle konuşursunuz, yarın böyle.
Bakış açısı tabii ki önemli ama Daha önemli bizim için.
Evet. Evet. Ama
Bakış açısı, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin başbakanı dedi ki kendi aranızda halledin dedi aslında. İlk söylemiş olduğu kelime buydu yani.
şu anda da yanınızdayım diyor.
Yani şimdi yanınızdayım diyor ama o zaman diyor kendi, yani o da net bir tavır yok.
Ha. Ama işte hemen değişebiliyor. Belki yarın Putin çıkacak, özür dileyecek,
NATO dedi ki Türkiye tamam siz dedi haklısınız dedi.
Şimdi bakın, yani
farklı şeyler de olabilir.
Hı hı.
Amerika'nın bu husustaki tavrı çok açık. Çok net bir şekilde söyledikleri şu: ya olmasa iyi olurdu ama olduysa Türkiye kendi sınırlarını korumak hakkına sahiptir dedi.
Evet.
Yani ama yani ben senin yanındayım falan demiyor. NATO var diyor. NATO var diyor. Yani bu, hatta NATO'nun genel sekreteri de çok fazla yanımızda olamayacağını ihsas ettirecek bir açıklama da yaptı. Neyse, onlar çok önemli değil. Önemli olan, bizi ilgilendiren, şu an konuşmaya çalıştığımız, eğer Rusya doğalgazı keserse ne yaparız?
İşte alternatifler bakıyoruz ya şimdi diğer ülkelere.
Onun karşılığında alternatiflerimiz ne? Yani büyük bir sıkıntıya düşeceğimiz kesin.
Hı hı.
Çünkü alternatifler olabilir. Tabii ki dünyada bulunabilir. Ama önce onu doğalgaz nasıl taşıyacağınız,
Azerbaycan'ın da jesti çok ciddi, yani %40 oranında indirim yapmak hani çok büyük bir jest bize maddi gelir olarak.
yani
Ama yine karşılayamıyoruz.
nasıl taşıyacaksın?
Yani doğalgaz ihtiyacımızı.
Taşıma problemi var yani bu.
Şu anda Orta Doğu'da, şu anda o sularda neyin ne olduğunu hiçbirimiz siyasi anlamda bilemiyoruz. Ama net bir şekilde göreceğiz. Ama şunu söyleyebilirim ki Türkiye işte rezervi şu kadar, deposunda şu kadar var, işte gazı keserse Türkiye mağdur olur ve benim hiç teknik anlamda, yani seviye olarak da böyle bir beklentimin olmadığını söyleyebilirim.
Yani şunu bekleyebilirsiniz, kesmez diyebilirsiniz. Biz de kesmez diyoruz.
Yani kesme
Ama ya keserse diye konuşuyoruz yani.
Ya keserse diyoruz zaten yani.
ihtimali olabilir de ticari anlamda baktığınız zaman da onun da menfaati var.
Yani.
Yani biz sebze, gıda, otomobil, az önce ekranda gösterdiniz Rusya ile pazarımızı.
Tabii tabii o da kaybı zaten. Evet.
Yani şimdi bir tane doğalgazın var, kesiyorsun, vanasını kapatıyorsun, Türkiye'ye ne yapıyorsun? Tepki gösteriyorsun vesaire. Fakat diğer taraftan da sana Türkiye'den başka Avrupa o kadar sana yaptırım uyguladı, Amerika o kadar yaptırım uyguladı. 2 yıldan beri kim yanındaydı? Türkiye yanındaydı.
Hı hı.
Ama biz bu masada bugün doğalgazı konuşuyorsak aynı saatlerde şu anda onların kanallarında Türkiye'deki pazarın mağduriyeti konuşuluyor.
Yine aynı şey konuşuluyor.
Yani siz ülke olarak elinizdeki kalemleri hiçbir zaman hafife almamanız gerekiyor.
Zaten
Belki doğalgaz kış şartlarında ihtiyaç olabilir.
evet.
Fakat onlar için bir gıda, bir sebze, bir limon sektörü 12 ay boyunca ihtiyaç. Yani bizim elimizdeki gıda yiyeceksin sonuçta yani. Belki bugün soba yakarsın, odun yakarsın, ısınabilirsin ama aç kalamazsın. O yüzden sizin yaptığınız elinizdeki
Ama işte gıdada yine alternatifler var ama doğalgazda yok ya, o yüzden demek istedik.
enstrümanlar, hayır. Şunu özellikle belirtmek isterim Serpin Hanım. Bu Avrupa'nın hale yaptırımları Rusya'ya karşı devam ediyor.
Hı hı.
Şu anda sizin elinizdeki enstrümanlar daha fazla.
Bir doğalgazla diğer gıda sektörünü bence aynı kefeye koymamak lazım.
Ne bakımdan yani daha fazla?
Siz gıda sektöründe yaş sebze olarak Türkiye'den başka hangi pazarlardan alıyor hocam?
Bakın yani bizim onlara bütün
Birçok ülkeden alıyor. Türkiye 5.
Ama
sırada kendi
ihracatımız zaten bu sene 3,5 milyar dolar, geçen seneki de 5 milyar dolar.
aha.
5 milyar 0,72.
Yani Rusya'ya yapılan ihracatımız.
Evet.
Peki siz,
Yani Rusya bunu, yani şunu söylemek istiyorsak, yani bundan Rusya değil biz daha çok zarar görür, onu söylemiyoruz. Ama yani biz sadece burada doğalgaz kesilirse ne olur diye onu tartıştık. Yoksa Türkiye'den almayabilir 5 milyar
evet. Ben de sonuç
Türkiye evet.
dolarlık, 3,5 milyar dolarlık ihracatı.
itibariyle oraya geliyorum. Yani doğalgazı kessin fakat sizin elinizdeki enstrümanlar da onun karşılığındaki maddi külfiyeti ona karşılık olarak gelecektir.
Bakın Türk
Çok büyük külfiyeti yok aslında.
Çünkü göz ardı edilecek bir ticari şeyi yok yani.
Yani bizim kaybımız daha fazla. Eğer yaş meyveyle doğalgazı kıyaslarsak bizim kaybımız çok fazla olacak da ona alternatifler alınıyor. Yoksa biz de zaten 3 milyarlık yapmış olduğumuz ihracatta bir şey kaybetmeyiz çok ciddi. Ama en büyük kaybımız doğalgazda %55'lik oranındaki bir doğalgaz kestiği anda biz zor durumda düşeriz. Yani onu demek istedik esasında ama şimdi cari açığımıza geçelim. Konumuz çünkü zamanımız çok daraldı. Yönetmenim de beni bu konuda uyarmakta.
yani Türkiye'nin tabii temel bana göre ekonomisinin en önemli faktörlerinin başında dezavantajlı olarak cari açık geliyor.
Cari açığımız. Peki hocam, cari açığımız.
Ve maalesef 2000'den bu yana cari açığımız oldukça hızlı bir şekilde yükseldi.
Hı hı.
Ve son 10 yıllık cari açık miktarı işte 450 milyar dolara falan çıktı.
Hı hı.
Yani bunu izale etmek, bunun meydana getirdiği açıkları kapatabilmek için Türkiye çok büyük maliyetlere katlanıyor, onu bilelim. Nasıl maliyete katlanıyor? Bir defa bunu kendi yarattığı gelirle, döviz kazançlarıyla karşılayamadığına göre borçlarla karşılıyor demektir. İki tane kaynağı var bugüne kadar gördüğümüz. Bir, işte net hata noksan dediğimiz şeyden 2015 yılında 13,5 milyar dolara çıktı.
Hı hı.
Nereden geliyorsa o para. Net hata kaynağı belirsiz olan para. İki, kendi Merkez Bankası'nın rezervlerinden karşılamamız gerekir. Merkez Bankası'nın rezervleriyle bizim şeyi karşılamamız da, cari açığı karşılamamız da mümkün değil. Onun için ne yapıyoruz?
Evet hocam, son bir dakikamız kaldı.
Borçlanıyoruz.
Yönetmenim beni uyarmakta. <laughs> Son bir dakikada cari açığımızı kapatmak için ne yapmak lazım?
Yani evet, ne yapmak lazım?
Son o kelimeleri alayım. İslam Bey'e de bu soruyu soracağım.
Ne yapmak lazım? Bunu arttırmak lazım.
Evet.
Gelirimizi arttırmak. Yani döviz gelirimizi arttırmak gerekir.
Üretim yapmak lazım.
Döviz gelirimizi arttırmak için de sanayi üretimimizi, sadece tarımsal üretimimiz değil, sanayi üretimimizi Hızlı bir şekilde arttırmak, artı katma değeri yüksek olan üretimlerimizi arttırmak gerekir ki ithalatın ihracatımızın karşılığında daha çok döviz elde etmiş olalım.
Evet. Peki.
Yoksa bunu yapamadığımız müddetçe cari açığımız giderek de artacak. Bu sene, geçen seneki cari açık, bakın 2013'te 75 milyar dolar, 2014'te 45 düşüyor ama düşmesinin karşılığında da büyümemiz azalıyor.
Çok ciddi bir rakamdı ama düştü. Düşmeye de devam ediyor cari. Evet.
Büyümemiz düşüyor, artı ithalatımız düşüyor.
Büyüme çok sürpriz bir şekilde %4'lere çıktı ama kapatmam lazımmış. Yönetmenim beni uyarıyor. Affedersiniz. Çok özür diliyorum ama yaklaşık 1 saat 20 dakikadır konuşuyoruz ama hala bitiremedik.
Peki. Ne güzel.
Efendim katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
İyi yayınlar.
İyi ki geldiniz. İyi ki bu konuları konuştuk.
Sağ olun.
Efendim haftaya tekrar görüşelim mi? Hoşça kalın, mutlu kalın.